Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hatayspor ve Trabzonspor'umuzun maçı var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, maçtaki videolar gelecek. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Video komple izleyelim, beğenin, yorum atarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, kalp gibi kocaman bir aile olalım. Sizlerin ben desteklerinizi bekliyorum. Ben de sizleri seviyorum. Videoyu komple izleyelim. Beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Böyle arkadaşlar, maçtaki videoları gelir arkadaşlar. Maçtaki videoları gelir. Bu sporun da atıyorum zaten maçtaki videoları. Trabzonspor'un da atıyorum. İkisini atıyorum arkadaşlar. İzliyorsunuz zaten bol bol görüyorum zaten. Oyun arkadaşlar. Oyun videolarda gelecek. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız. Böyle arkadaşlar video komple izleyelim. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek. Oyun videoları da gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Videoyu beğenin arkadaşlar.
İlk düdük çaldı. Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Okay. Draguş'u kaçırma düşüncesi. Kamil Ahmet dokundu. Draguş iyi pozisyon aldı. Draguş içeride. Draguş Erce. Hamleyi yaptı Erce. Kamil Ahmet uzaklaştırıyor. Lamin Diak. Rivas. İyi pas Rivas'tan. Şimdi merkeze Pedro bıraktı. Abubakar geriye çıkardı. Plase vuruş gol! 14. dakika. Öne geçiyor Atakaş Hatayspor. Yerden çok düzgün bir vuruş. Top ağlara gitti. Atakaş Hatayspor 1-0 öne geçti Görkem'in golüyle. Görkem Sağlam. Yerden çok düzgün bir vuruş. Şimdi Mendy. Havalandırdı topu. Lamin Diak. İyi noktaya pas Rui Pedro. Pedro sokuldu. Pedro bıraktı. Abubakar ceza sahasında sekti top. Bambo'ya vurdu. Uğurcan.
Pedro çizgiye doğru gitti topla birlikte. Pedro bastı frene. Şimdi içeriye doğru Edin Visca. Visca ortaladı. Simon Banza köşeden çıkardı Erce.
Gol olsa da çok güzel goldü abi.
Simon Banza'nın kafa vuruşu. Erce kardeşler gol izni vermiyor. Korner kullanıyor. Orta geldi arkaya doğru. Yükseklik kazanan top Edin Visca takipte. Edin Visca. Edin Visca dışarı gitti.
Azıcık topu azıcık düz gitse goldü abi.
Kimsenin beklemediği bir anda direkt kaleye Edin Visca.
Top düz gitse goldü abi. Süper gol yalı olurdu abi.
Uğurcan'dan Banza'ya. Gerilere kadar geldi. Top almak için Banza.
Dışarı çıktı be. Tüh.
Şimdi etkili noktaya harika bir pas. Lundstram bomboş. Lundstram bıraktı nefis pas. Çizgiden çıkardı Kilama, inanılmaz. Kilama çıkardı.
Atamadı.
Enis Bardi topu ağlara gönderemedi Kilama.
Nasıl atamadın Enes Bardi?
Muhteşem bir pas attı Edin Visca. Lundstram'dan çok daha güzeli. Devamında Enis Bardi istediğini yapamadı.
Aslında çok güzel goldü Enes Bardi abi falan.
Orta geldi. Lamin Diak ön direkte. Pedro Malheiro. Hakeme döndü Hataysporlular. Korner kararı var. Sarı kart çıktı Görkem'e itirazdan. Penaltı bekledi Atakaş Hatayspor cephesi. Şiddetli itiraz, sarı kart Görkem Sağlam. Orta geldi içeriye. Kafa, ikinci kafa gol!
Gol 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 gol.
Simon Banza!
Banza.
Yine attı golünü Simon Banza.
Aferin Banza. Güzel güzel gol attı Banza.
Trabzonspor beraberliği yakalıyor ikinci yarının başında.
Çok güzel gol. Gol gol.
Burada offside yok. Simon Banza kafayı vurdu, top ağlara gitti.
Çok güzel gol attı valla Banza. Çok güzel gol.
Draguş asisti yapıyor. Simon Banza atıyor. İkinci yarıya golle başlıyor Trabzonspor.
Çok güzel gol.
Kilama çıktı topla. Sağ kanada yolladı Kilama. Orta şansı Abubakar içeride. Orta geldi. Abubakar vurdu kafayı, dışarı gitti. Çok önemli bir gol pozisyonu. Vincent Aboubakar bomboş. Vincent Aboubakar. Uğurcan ikinci hamle.
Aferin Uğurcan.
Kamil Ahmet vurdu. Boşta kaldı. Görkem top ağlarda ama bayrak kalktı.
Hocam offside offside.
Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor Görkem. İşte Abubakar öyle vurdu. Uğurcan devamında Görkem offside'da yakalanıyor. Fernandez. Pedro Malheiro karşılıyor. Fernandez süratlendi. Fernandez yerden çevirdi. Lundstram ikinci hamle Uğurcan. Kontrol etti topu Uğurcan. Oršić içeriye. Muhammed Şam. Vurmadı ilk anda Muhammed Şam açı aradı. Ondan pas. Deniz Draguş. Deniz Draguş ayak içi, kaleci başarılı Erce. Gol izni vermedi Erce.
Burak aldı. Burak'tan çalıp. Orta şansı Burak yaptı ortayı arkaya doğru. Calvo vurdu kafayı Uğurcan. İkinci hamle savunma.
Aferin bu savunmalara. Çok güzelsin savunma. Oha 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 çıkmış.
Görkem ortayı yaptı. Kafa vuruşu Uğurcan.
Aferin Uğurcan.
Uğurcan gol izni vermiyor son anlarda. Ve maç bitiyor değerli seyirciler. AtakaşHatayspor 1, Trabzonspor 1 maçın skoru.
Böyle arkadaşlar maçtaki videoları gelir. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek. Kanala abone olursanız seviniriz. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka maçtaki videosunda, oyun videosunda. Bay bay, video komple izleyelim. Beğenmeyi unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek, oyun videoları gelecek. Beklemede kalın. Kanala abone olursanız seviniriz. Abone olduğu zaman çıkmayın arkadaşlar. Ben üzülüyorum valla sizlere. Ben sizlere bak emek atıyorum, videolar atıyorum. Kırmayın beni de. Abone olalım da kocaman bir aile olalım. Kalp, kalp gibi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ben sizi çok seviyorum. Abone olun. Kanala abone olmayı unutmayalım. Beğenin video. İzleyelim video komple. Görüşmek üzere. Bay bay. Öptüm sizi arkadaşlar.